20. soruda doğrusal bir yol üzerinde bulunan A ve B kentlerinden sabit hızlarla birbirine doğru iki araç harekete başlamıştır. Hızları arasında saatte 10 km fark bulunan bu iki araç 4 saat sonra karşılaşmıştır. Bu karşılaşmadan yarım saat sonra hızı düşük olan aracın diğer aracın harekete başladığı kente olan uzaklığı 285 km olarak hesaplanmıştır. Buna göre A ile B kentleri arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Şöyle çizelim. Bir şekilde gösterelim A ile B kenti arasında. Örneğin VA, yani A'dan hareket edenin hızı VB'den küçük olsun. O zaman ne olur? Tabi A'ya yakın bir yerlerde karşılaşmaları muhtemel olan. Şöyle şu noktada karşılaştıklarını 4 saat sonra düşünelim. Şu mesafeye de XA diyelim. XA o zaman ne olacak? 4 çarpı VA olmalı. VA artı 10 VB'ye eşitmiş şuradaki ifadeye göre. Burası da 4 parantezinde VA artı 10 olmalı. Yani VB. Yarım saat sonra hızı düşük olan araç nereye gelecektir? Şuralara bir yerlere geldiğini varsayalım. Ona da şöyle XA üssü diyelim. Süre 4 idi. Bu sefer yarım saat daha koyduk. 4 artı 1 bölü 2 VA dedik. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Alınan yol zamanla hızın çarpımına eşit. Ayrıca bu noktanın B'ye olan mesafesi 285 kilometreymiş. Bu durumda şu mesafe rahatlıkla hesaplanabilir. Buraya da L diyelim. L mesafesi eşittir 4 artı 1 bölü 2 VA eksi 4 VA'dan VA bölü 2 olarak bulunur. Şekilde görüldüğü gibi şuraya da T noktası dersek şayet TB uzunluğu 285 artı VA bölü 2'ye eşit. Aynı zamanda TB de XB'ye eşit. 4 parantezinde VA artı 10. 285 artı VA bölü 2'ye eşit. Buradan 4VA'dan VA bölü 2'yi çıkartırsak 7VA bölü 2 eşittir. Şurada 4 ile 10'u çarptığımızda 40 yapıyor. 285'ten çıkartırsak 245 yapar. Buradan VA 70 olarak bulunur. 70 km bölü saat. A ile B kentleri arasındaki uzaklık XA artı XB eşittir.
4VA artı 4VA artı 10 parantez içinde. 70'i yerine koyarsak 4 ile 70'i çarptığımızda 280 artı şurası 70 ile 10'u toplarsak 80 yapar. 4 ile çarparsak 320. Buradan 600. Doğru cevap C şıkkı.